Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Tovuz'a yapılan saldırıdan sonra Azerbaycan'da açıkça bazı sözcükler, bazı kelimeler ortaya çıkmaya başlıyor. Yani Türkiye itirafı gelmeye başlıyor. TÜRK askeri nerede? Azerbaycan'a neden gelmedi diyenler bilsinler ki TÜRKİYE şu anda Azerbaycan'ın içerisinde kuvvetleri. Eğitmen ve Azerbaycan ordusuna her türlü öğretide, askeri anlamda bilgi verişi ve deneyim kazandırmada çok önemli görevleri yıllardır yapıyorlar. Bunları yayınlarda zaten söylemiş olduk. Dedik ki söz konusu kardeşlerimizin toprak güvenliği olunca, söz konusu durum kardeşlerimize yapılabilecek bir işgal adımı söz konusu olunca TÜRKİYE dünyayı, evet dünyayı başına yıkar dünyanın. Bu kadar güçlü çünkü Azerbaycan Savunma Bakanı HASANOV resmen dün haykırdı. Açık konuştu. Ama aslında bu cümleleri kullanırken buradaki mesajı kullandığı cümleyle beraber eşdeğer başka bir mesajdı. Dedi ki, savaşlar ordular için bir sınavdır. Ve biz bu sınavı başarıyla çıktık. Ve bizi bu başarıya iten savaşa TÜRKİYE hazırladı ve kazandık dedi. Bu açıklama dünyaya yapıldı. Bu açıklama Azerbaycan'da gözü olanlara yapıldı. Bu açıklama bizim arkamızda TÜRKİYE var, bizi hazırlayan da o, böyle savaştıran da o ve bizim yanımızda düşmanlarımızın da ensesinde demektir diyor Sayın HASANOV. Yıllar öncesinden, evet Sayın Akar'ın Genelkurmay Başkanı olduğu dönemlerden bile Hasanov'un ziyaretlerini görüyorsunuz. İşte nasıl bir hazırlık, nasıl bir birlik beraberlik çok iyi görülüyor. TÜRKİYE Özel Kuvvetleri, Türkiye'nin elit birlikleri Azerbaycan'ın birliklerini sıkı bir eğitimden geçirdiler. Yıllarca her türlü yeniliği onlarla paylaştılar. Azerbaycan'a yaptığımız ziyaretler, Türkiye'ye yapılan ziyaretlerde bu büyük birlik ve beraberlik çok güzel tescil ettirildi. Bu kareye bakar mısınız? Bütün komutanlar alkış tutuyor, Sayın Akar selam çakıyor. 2019 yılında sanki Sayın Akar Karabağ zaferinin müjdesini veriyor. Ne güzel kareler bunlar. Sizlere subaylarımızın, askerlerimizin nasıl hazırlandığını gösteren güzel kareler, güzel anekdotlar.
Evet, en sol köşede de Azerbaycan'ın Türkiye Büyükelçisi ve Türkiye'nin Azerbaycan Büyükelçisi yan yana sohbet ediyorlar. Resmin arka tarafında. Şimdi Büyükelçi değişti. Türkiye'nin Büyükelçisi değişti tabii ki. Evet, savaşa hazırlıkta bilim ve tekniğin yerinden gelişmeleri takip etmenin ne kadar muazzam bir adım olduğunu görmektesiniz. Ordular çalışıyor, ordular bir şeye hazırlanıyordu. Evet, ordular Karabağ'a hazırlanıyordu. Türkiye'nin verdiği imkanlar, bilim ve teknoloji, askeri yeteneklerle Azerbaycanlı subaylarımızın şu anda bilim ve tekniği kullanarak hedefleri nasıl gözetlediğini çok iyi görmektesiniz. Yani Türkiye'nin verdiği bu teknolojik aksamları Azerbaycan ordusu iyi çalıştı ve kullandığımız bütün mühimmatlar ve dijital askeri teknolojisi Ermenistan'ı 30-40 günde yıkıma uğrattı. Oysa ki 3-4 yıllık savunma hattı var diyorlardı. Pamuk gibi devirdik, pamuk gibi yıktık oraları, pamuk yaptık, pamuk. Yani bizim kardeşlerimiz büyük bir savaş destanına imza attılar. Buradaki karede evet Sayın Hasanov'u görmektesiniz. Karabağ Savaşı'ndan sonra durmuş mu Akar'la? Hayır. Kış tatbikatlarındalar. Bir Azerbaycan askeri bir kış tatbikatında. Sayın Akar ortada. Ne kadar güzel kareler değil mi? Ne kadar güzel kareler. Bu kareler bizleri onurlandırıyor. Savaşa kış hazırlığı. Karabağ'dan zaferle çıkmışız. Evet, geri kalan tabii ki bölgeler var ve komandolarımız şu anda kuvvet komutanlarının yanında tekmil veriyorlar. Hazırlık durmuş mu? Hayır, hazırlık devam ediyor. Türkiye, Azerbaycan'ın Karabağ Savaşı'nda hava ve kara unsurlarının nasıl kullanılacağı, ne şekilde neler lazım olacağı konusunda yoğun bir eğitim verdi. Biliyorsunuz, Ermenileri seven, Ermenistan'ı seven ve ittifak içinde olan hangi yanlışı yaparsa yapsın Ermenistan'a destek olan ülkeler vardı. Karabağ Savaşı hızla bitirilmeliydi. Bu şehit sayısını arttırsa da şehit sayısını en aza indirerek ve en hızlı şekilde savaşı bitirmemiz gerekiyordu. Türkiye ve Azerbaycan da bunu yaptı. Muazzam bir ilerleme sağlandı. Fuzuli ve Cebrail hattındaki o tahkimatlar ve savunma hatları bir bir yok edildi. İran'ın ve Rusya'nın yoğun desteğine rağmen Ermenistan birlikleri o bölgede dayanamadılar ve yıkıldılar. Daha sonra da Hadrut'taki yıkım onların tamamen sonu oldu. Kubatlı ve bunun yanında tabii ki Şuşa. Ondan sonra zaten teslim bayrağını çektiler. Çünkü Hankendi sularına dayanmış ve Hankendi'yi de almak üzereydik. Ama ne yazık ki bu rüyadan Rusya ile uyandık. Rusya geldi, Hankendi'ye çöktü. Muhtemelen yaptığı büyük tehditlerde biz de bir mola verme gereği duyduk.
İşte soğukta savaşa hazırlanmak, Ermenistan o kadar soğuk değil. Rusya'ya büyük bir mesaj. Çok soğuk havada savaşmak ve o soğuk havalarda bu mesajı vermek de çok önemli. Orduyu soğuklara hazırlamak da önemli. Gerçekten önemli. Biz de bunu yaptık. Çok soğuk havada askerleri bu savaşlara hazırladık ve bu mesajda çok soğuk ülke olan Rusya'ya bak kış tatbikatı, bak iyi bak, soğukta savaşa hazırlanıyoruz. Artık soğuk da seni kurtaramayacak Rusya, bize fazla dalaşma. Demem odur ki Zakir Hasanov anlatsa da bitiremez. Yılların verdiği bir birikim bu. Sadıkovlar olmasına rağmen, bu kadar zorluk olmasına rağmen, Azerbaycan içerisine bu kadar nüfuz edilmesine rağmen gerçekten zor bir durum. Artık bundan sonraki zamanda, bundan sonraki günlerde hızlı ve seri adımlar atmak gerekiyor. Artık Türkiye'nin bu güçlü adımları ve yeni vereceği silahlarla geri kalan bölgeleri almamız gerekiyor. Evet, Zengezur koridorunu unutmadık. Zengezur koridorunu mutlaka alacağız. Bu konudaki kararlılığımız çok üst seviyede. Çünkü Zengezur bizim için çok önemli. Zengezur bizim için muazzam bir stratejik öneme sahip. Bunu da biliyorlar. Evet, bildikleri için de bizim bu yöndeki adımlarımızı ve çalışmalarımızı tabii ki dikkatle izliyorlar. Evet değerli izleyenlerim, Türkiye, Azerbaycan birlikte evet çok daha büyük başarılara imza atacaklar ve bu başarılarla beraber çok önemli adımlara imza atılacak. Artık adım vakti, artık bir şeyleri kazanma vakti, artık evet değerli kardeşlerim büyük başarılarla koşma vakti. Geliyor Türk ordusu, geliyor Turan ordusu. Şuşa beyannamesiyle artık bu orduların ortak bir şekilde müdahale gücü geliştirildi. Evet, bir ordu gibi savaşma yetenekleri geliştirildi. Bu muazzam bir duygu. Evet değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hasanov'un haykırışı, Türkiye yanımızda haykırışı çok anlamlı. Evet, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.